Tap tap tap. Rengimi değiştireceğim. Rengimi nerede değiştireceğim? Ben niye beyazım?
Zera sen hangisisin?
Ben morum. Öldürmeyen. Öldürmeyen. Biri bir şey yaptıysa ben yapmamışımdır. Bu arada <coughs> bu YouTube'a gelir mi bilmiyorum. Ama bence YouTube'a gelebilir, gelmeyebilir. Bilmiyorum. Ama
<laughs> Sana yemek getirdim.
Aşkım ben bunları kızımıza yedireyim de. Dur. Bunları balıma ver işte. Benim hakkımı çocuğum yesin ben.
Bunu ye.
Ne yedin?
Denemek ister misin?
Şimdi bu YouTube'a gelir mi bilmiyorum ama gelirse ben çok sevinirim. Editör bulursak o zamana kadar. Şimdi biz birlikte hep beraber chatle birlikte, arkadaşlarımla birlikte, sizinle birlikte Goose Goose Duck oynayacağız. Umarım keyifle izlersiniz. Umarım izlemekten keyif alırsınız. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. Bir de iyi kötü yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü onlar benim gelişmeme çok yardımcı oluyor. Sizi seviyorum. İyi yayınlar, iyi izlemeler. Ay falcı var ayol. Falcı var. Ben falcıya gidiyor etto.
Kız bu neyin kafası ayol?
Bana geleceğimi göster. Gördünüz mü geleceğimde Enes çıktı. Oha! <laughs> Bir dakika. Bir saniye. Beni dinleyin, beni dinleyin. Falcıdaki kürede ne çıkıyor?
Sağa çıkmıyor.
Ya geçe basalım.
Duyuyor musunuz beni? Beni duyuyor musunuz?
Efendim.
Beni duyuyor musunuz? Sesim geliyor mu?
Kaplan seviyoruz.
Gelmiyor.
Ya. <laughs> Ha, okey kolay ya. Bak.
Bilmediğimiz bir harita açmışlar ya.
Nasıl yapacağım bunu?
A few moments later.
Vur. Vur. Ha. Work hard. Play. Ben şurada spor yapıyordum ya. Ta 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 ta. Bas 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 bas. Dur dur dur. Bas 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 bas. Görev yapıyorum dur.
Zelo.
Bam.
Ne yapıyor oğlum bu? Bam bam kendi kendine.
Görev yaptım görev. Ha ne oldu?
Zelo beni duyuyor musun?
Hı hı. Dur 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 görevlerim var ya.
Biz işbirliği yapacağız ki böyle.
Yaparız yaparız dur.
Zelo ben astralim.
Ha.
Sen.
Aa, çok havalı. Ne yapıyorsun?
Ben şey yapabiliyorum. Bir yer ruhumu gönderebiliyorum duvarına.
Gönder bakayım.
Bir yerde sabit durmam lazım.
<laughs> Gel ben buraları temizlerken.
Bak mesela burada beni 2 dakika koru. Bekle. Gidip geleceğim hemen.
Tamam tamam bekliyorum. Buraya gelmeyin lan. <laughs> Test ettim.
Ha ben rolleri göremiyormuşum. Sadece kendilerini görüyorum. Biri birini öldürürse falan.
<laughs> Tamam.
Beni buraya çekip kesmeyeceksin değil mi?
Patlamış mısır oldu mu acaba?
Evet, ben de İmperevi'yi gördüm, Enes'i gördüm, Kanzi ben.
Zelel'in sese bak.
Ne oldu?
Ne oluyor lan? Basmışlar.
Ne oldu ya?
Bir dakika, Zelal'in yanında Kanzi, Zelal'in yanında Kanzi dolaşıyordu.
Bir şey diyeceğim, o zaman Vedat yok. Vedat yok o zaman. Vedat.
Biliyorum.
Zelal konuşmasana, seni bu sesle ciddiye alamıyorum.
Al işte nerede attı bizi şimdi fıtı fıtı. Öldürecekler. Ah! Ne oldu lan sana? Bu yüzden değil herhalde.
Zelal'in sesini şey yaptım, konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor.
Ben yayını izlemiyorum.
Çok ayıp. Tamam, bağırmışız. Ay! Dedim başarı değildim ya.
Kız da korktu.
<laughs> Pardon.
Zela ben şerifim, tamam mı?
Tamam.
Birisini öldürebiliyorum, iyi kal.
Dikkat et, eğer yanlış kişiyi öldürürsen sen ölüyorsun.
Evet. Evet. Şüphelendiğin birisi olursa söyle, tamam mı?
Tamam, gel birlikte bakalım.
Efendim.
Ne oluyor?
Vedat Can bizi...
Beni niye saymadın, ben gidiyorum ya. Ben kim? Konuşmamız lazım.
Aha.
Mikrofonu ben şeyden çıkarttım ama.
Arkadaşlar,
Ben yemin ediyorum, yemin etmek vardı.
Bas konuştan çıkarttım.
Yemin etmek vardı be.
Ben cesedi bulmadım bu arada. Çanı
Ben Kerim'i gördüm, yukarı koşuyordum ama Kerim'den önce defoyu gördüm.
Bas konuş yapayım, garanti olsun ya.
Aha.
Haydi.
Yalan.
Defo.
Hatta vakladım.
Defo.
Nerede buldunuz?
Defo.
Çünkü Defo yukarı koştu benim yanımdan. Biz Vedat'la baş başaydık. Bize bana sır verdi.
Arkadaşlar, ben değilim o ya. Ben ne alaka?
Defo.
Var bu arada.
Defo.
Lan ne defosu amına kodum, sus bir.
<laughs> Niye bu kadar sinirlendin?
Arkadaşlar çana bastım. Bir de küreye baktığımda Kero'yu gösterdi küre.
Defo.
Senin de geleceğin herhalde Kero, bana da Enes çıkmıştı. Hehe. Nerede gördün onu? Bir dakika sen. Ne? Oha, ne oluyor lan?
Oha.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Abi Ben bir info verebilirim ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. İmperevi benim yanımdaydı.
Söyleme. Bu lobi ekranı bittiğinde oyuna geçerken solda ismi gözükmüyorsa susturulmuştur. Gözüküyorsa
Aa, tamam. Aa! Ha. <laughs> Korktum. Beni bırakmayın. Benim de çok az kaldı. Beni bırakmayın.
Ben dedektifim. Direkt şey yapmasalar inceleyeceğim de. Kimseyi bulamıyorum direkt.
Kestim. Şimdi beni dinlemenizi rica edeceğim.
Aa, bir şey söyleyeceğim bu arada.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam. Onu anladım ya Miko. Lan! Niye bitmedi? Niye bitmedi? Ben gidiyorum. Aa, git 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 git.
Enes.
Enes'ti değil mi? Değil mi? Değil mi? Biliyordum.
Enes'ti.
Çığlık atarak kaçtı. Çok sinirli, çok sinirli. Bu ne? Quack, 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 quack. Quack, quack.
Bu ne oğlum amına?
Ah Zelal. Bu eşek beni yedi. Salak şey yapamadı.
<laughs> Nasıl yedi oğlum?
Report edelim mi? Beni yiyor. Başkan da yiyor ama ben içinden çıktım onun işte. Belli bir süresi var.
Reportlamayalım gel.
Ne oluyor lan? Sen beni claimle en azından. Haberiniz olsun.
<gasps>
Beraber bulduk. Sakin ol.
<laughs> Çok korkunç şeyler oldu. Yardım et.
Yok.
Reportla şunu.
Bak beni dinle. Beni dinle.
Gördüm ben zaten kimin yaptığını.
Geldi bak.
De ki.
Vurayım mı?
Ya şu an.
Vurayım mı? Bak abi.
Aha.
<laughs>
Kardeşim.
Ne oldu abi?
Bir şey diyeceğim. Serisinden bir şey diyeceğim. Yanımda Dodaman'la Kerim vardı.
Oğlum hayır, benim elim çarptı. <laughs> Tamam beni öldürebilirsiniz ya, ben çok kötü.
Acemi katile denk geldi. Bence İmperavi bu arada filan değil mi?
<laughs> Verdim İmperavi'ye.
Ben de bir düşünmedim değil kendim.
Bence ilk Enes'i atalım. Yayıncı safe koruması.
Hayır! Enes'i asamazsın, sikerim ha.
Zelal.
Hayır, katil bırak.
Zelal.
Ya! Ya bir tane daha kill alsaydım ya. <laughs>
Zelal gel bir şey konuşacağız diye peşinden koşuyorum. Niye kaçıyorum benden?
Görmedim ki İmperavi'yi kovalıyor. <laughs>
<laughs>
Aşkın ateşi yakardı ismi. Aşk.
Ben yapmadım, ben reportlamadım, beni gösteriyor.
Tamam, profesyonel killer var. Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Profesyonel.
<gasps> Ya beni kovalıyor Kero.
Şş, rahat dur lan.
Ya kovalamayın beni.
Zelal bir gel bir gel gel.
Ya hayır hayır, öldüreceksiniz beni. Kero ile Vedat beni kovalıyor. Aa, Vedat ölmüş. <laughs>
Ben Vedat'ı öldürdüm.
Küreye sordum, küreye sordum. Aa, aa, aa biri. Aa. Git buradan.
Ya yok tamam gittim.
Aa, sen asılmadın mı lan?
Ne?
İmdat! Leku. Pingi de var, düz de yürüyemiyor ya. Abi ben Dodoman olduğunu da söyledim. Leku şey Enes bilemedim ama. Sonradan öğrendim. Leku seni var ya bir pelikan olayım, seni karnımda gezdireceğim bütün haritamı. Kıps bende. Hadi bakalım. Şimdi bunu nasıl oynayacağıma bakayım. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Kimse var mı? Ha bu tarafa çekeceğim.
Kız ne yapıyor?
Ya beynim durdu. Bir dakika görev yapmaya Ya. Oğlum Enes'in sesini duydum. Dodoman'ı öldüreceğim dedi. Ölü raportu geldi.
Enes
Aa, bir çikolatamı çaldı. Bir çikolatamı çaldı. Bu arada ben değildim. Tabii. <laughs> Aynen aynen. Brokoli ayıcıyla aşkım biz şeydeydik. Aşağıda deniz kısmında bir yerdeydik.
Evet.
Vaklıyorduk orada. Vak vak vak.
Zaten
Ne oldu ya?
Zelal katil değil.
Zelal oysa herkes
öldürür sevdiğini.
Hayır.
Değil.
Biz aşığız.
Bana göre kim amına koyayım ya?
Oğlum Dungeon'da benim onu kovaladığımı düşünüyor. Siz sosyopat mısınız? Manyak mısınız siz ya? Kovalamadım, sen benim yanıma geldin.
Ya
Görev mi yapıyorsun?
Şey İki katil bana oy veriyor.
Yaptın.
Haberiniz olsun.
Ya ben Kanzi'ye güveniyorum ya.
Şurayı görünce Çukur Sena'nın ölüm sahnesi aklıma geliyor.
Ya oğlum ne alaka?
Ben şu dedektifim, ikiniz de görüyorum. Ölü şey var üstünüzde böyle. Yuvarlak bir işaret var. Ördeksiniz ikiniz de.
Ben konuşamıyorum. Ne oluyor lan?
İmper abi gitsene kardeşim.
Ne oluyor?
Aha.
Lan aa! <laughs> Bunu nasıl... Oğlum iki kişi alo. Kerim'i görmedim. Kerim'i kim öldürdü ama?
Bakın.
Aşkıma dokunmayın, biz aşığız.
Hepinizi öldüreceğim.
Şimdi.
<laughs> Nasıl ya?
Haberin olsun.
Kanzi.
Evet, efendim?
Dodo'yu sen kes, Zelal'i ben. Koş.
Aa, ne oluyor be? Beni kesecekler.
İmperavi kötü. Kanzi ile İmperavi de.
Bilmiyorum. Kanzi sen onu kes, ben onu keseyim dedi.
Orada kaç kaç. Buradan gelin, buradan gelin.
Ne oluyor? Neredesiniz? Burası nasıl sis oldu ama? Ya. Ne oluyor? Alo. Aa, bir şey oluyor. Ya ben kayboldum. Alo. Ha.
Zelal sen niye kaçtın? <laughs> Şaka yaptık.
Ya iki kişiniz de koşmaya başladınız peşimizden. Çok korktum. Enes de dedi İmperavi ile Kanziş, biz üçümüz koştuk. Çok korkunçtu.
Dungeon öldü değil mi az önceden?
Abi. Sol üstte bir gidelim hayatımla ya.
Aşkım beni öldürme.
Asacaklar beni.
Bu arada
Hayır asmayın.
Üzerimde bomba var. Vedat'la şey birbirine girdi. İkisi de birbirini öldürdü İmperavi.
Ne?
Abi ben sana söyleyeyim.
Oha.
Tehdit ediliyorum. Aa! Aa!
Öldür öldür.
Öldür mü? Ne oluyor? Kero?
Sizsiniz. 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 Sizsiniz.
Biziz aynen.
Sizsiniz.
Git git.
Ben Görürsünüz şimdi.
git, git. Koş,
İnandıracağım ki kendimi amına koyayım. Kazanacağım, bekle.
Aynen. Aynen kazanacağız.
Bekle,
Şu kaktüsü al bakayım. Yavaşladı bak enayi. Gel gel gel.
Aa o ne işe yarıyor lan?
Keseriz biliyorsun değil mi?
Ya.
Kesek keseriz biliyorsun değil mi?
Ya hayır kesmeyin ya. Ya gitsenize.
Pelikan mı piç bu?
Ne yapıyorsunuz?
Laku birini yedi. Şu adam yok oldu gözümüzün önünde.
Nasıl ya?
Aha.
Yedi lan yine yedi.
Laku da gitti.
Laku fütursuzca insan yiyor.
Ya Allah geliyorum ama.
Yine mi ya?
Şöyle söyleyeyim, brokoliye de sordum az önce.
Brokoli İki katil var.
bana dedi ki... Bir dakika.
Adamı bir dinleyelim.
Bir dakika, brokoli Dodo. Brokoli Dodo, ona eminim. Çünkü o bana diyor ki ya bu ismi...
Annem masanın üstünde duruyormuş aşkım.
Neredesin?
Ölmeden son kez benim sesimi duy istedim.
Ben aşık gazı.
Gerçekten mi?
Nasıl aşık olacağım?
Benim üzerime tıklayıp aşık olacak. Sus be, git buradan çık.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bomba var ya sağda bir yerde.
Aşkım.
Aa.
Aşkım aşık olamadık.
Tamam aşık gaz oldu.
Defo biz orada aşık aşık takılıyorduk. Romantik anlar yaşıyorduk. Kolay gelsin.
Ne oldu?
Her
Bomba çok kötü ya.
Ben galiba Enes'e aşıkmışım.
Niye öldürmüyorsun?
<laughs> Ben Enes'e aşıkmışım.
Oğlum, Ne yapabilirim?
Yolarım ben bunu.
Ben sana Enes'i çaldım.
Ya yürü git. Aa manyak sapık.